şeyle tamam kanka. Evet. video. Evet. Aha. Ne haber lan yakışık? bakabiliriz ona ya harbiden. Gucci değil bu kadar. çirkin manken çıkar. Çirkin diyordun şimdi yakışıklı mı demeye başladın? Saç abi, çok güzel olmuş. Çıkar mı göz? Muhabbet kuşuna benzemiyor mu şu an? Ya Allah de. Allah. Yapma. Oğlum bir şey söyleyeceğim chat. Yine farkında mısınız? Hamza'nın yine saç modeli değişik amına koyayım. Adamın her videoda saçları farklı. Ben anlamıyorum ya. Oğlum bir de bu adam yani o kadar fazla zaman aralığı da vermiyor yani video çekmek için. Bir hafta falan <laughs> veriyor. Ne olmuş olabilir bu adama ya? <laughs> baksana be. Bakayım. Adil çok geriden geliyor Hadi Adil ya. kanka tamam ya. Ah, ah, kanka <laughs> geçti mi? Terliğim Kankası. Terliğimi bak Karanlık güç geliyor içime bir saniye. Ya <laughs> beni tutun ciddi diyorum. <laughs> Hamza yakarsan daha çok döverim. Aynı zamanda yakalarsan <laughs> senin elinde. Ay. <laughs> Aa, ayağıma battı. <laughs> Kardeşim versene. Şeye çevirdi beni. Kaçın lan yolu. Al Yol abi. <laughs> Oğlum. Ay şaka mısın be? Gelirken gitsen otelliydi. Oğlum deri nerede? Burada kanka. Ah. Ha. Haber abi. Eyvallah. Ya, ah, Buyur abi bir tanesini giy. Kardeşim, Kardeşim. ben. Vallahi vereceğim. Terlik sağ hayvana. Yapma. Herkese merhaba ben Mücem abi. Bugün makasından kaçıyorum lan. Hadi bakalım. Şimdeler, şimdeler. Bugüne kadar beni sadece videodan tanınız ve sevdiniz. Çünkü iyi bir adam olduğumu düşündünüz. İyisem cami yaptı kıyma yok. <laughs> Magazinsel olayların içinde hiç bulunmadım. Ne kumak oynadım. <laughs> ne alkol içtim. <laughs> Bu tarz ufak tefek şeyler yapmış olabilirim. Ben de insanım. Bak ben 4 sene alkol içtim. Kimi alıştırdı? Eş, dost, arkadaş. Ama hiç magazin papagazlar gelip de beni çekmedi. Enes Batuk'a bok atıldı. atıldı. Bana da herkes deli diyor. Deli diyorlar. Bu video neler yapacağımızdan bahsedeyim hemen. Ama tribünlerde bir isim var. Şapkan nerede kanki? <laughs> Rambo Tufan bugün yanımızda olacak ve Hamza İtavcı yakışıklımız yakışıklımız. Selamünaleyküm. Eki. Diğer ekip de gelin buraya. Tufan ve Hamza bugün maga maga Elim maganda yolundayım Maga nasıl yaptık biz? Bir daha yapalım mı onu? Elim maganda yolundayım bakın Allah yolunda Hamza ile Tufan bugün papagazi olarak benim yaşadığım rutin günü dizlice fotoğraflamaya çalışacak Hani yanlış yaptığım bir şey yakalamaya çalışacaksınız Bekle Video... Reklam mı? Hadi bekleyelim ya Bu ne oğlum 7 lira amana koyayım vermek bu kadar zor olmamalı ya 7 lira ya Reklamda reklam Abone olun oğlum 7 TL la 7 7 7 7 Hadi 12 lira hadi 10 lira olsun hadi 10. Allah Allah. Su içelim evet. İçiyorum ya içiyorum. Aman akıyım o kadar içtirmeyin ki kusacağım şimdi. Allah Allah yeter. Bir Oğlum, saat devir dedik ya. yapıyorsun dikkat et ha. Ok. Sudan zehirlenme. Hmm. Bitti mi? Zehirlenme. Hadi bakalım devam dışı da olsa neyi yanlış yaparsam yayınlayacaksınız ve beni ifşa edeceksiniz. Marco Reyes. E. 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 Sizce beni yakalayabilecek misiniz? Evet. Demiş de. Manitalar paparazzi. Her türlü pisliği yapabilirsin. Yeter ki Türk halkına beni kötü tanıtın. Bak bunu ben tamam. istiyorum. Tamam. Yağmur anlar. Kuzey ekleriniz biraz kastik. Başlamadan önce paparazzi ayağını yani yapıyorsun. Gerçi öyle de demiyorsun. Kafayı yapmıştır. İlk kez böyle bir içerik deniyorum ama siz de beğenirsiniz. Hep beraber eğlenelim. Hadi başlayalım o zaman. Hadi o zaman. Bu arada bu içeriği beğenirsiniz. Like atıp yorumlarda mı etmeyi? Kanalda abone olmayı. Well, nos puede <laughs> ben bu saatten sonra mega starım Tabii ki arayıp bulmayacaksınız koca şehirde. Zaten arayanımız çok. İstanbul polisi peşim. Ben gittiğim yerlerden size konum atacağım. Bana belli etmeden fotoğraflarımı çekeyim. Anlattım artık geç ananı. Dediğim gibi bütün bir hayatımı yaşayacağım. Asla kameralar oynamıyorum. Hatta siz yokmuşsunuz gibi davranacağım. Bence her zaman yaptığım gibi gidelim. Bir mama alalım. O, sokak <laughs> alalım. her zaman böyle. Mama alıp sokak hayvanlarını besleyerek başlayalım günümüze. Sonra da bakarız. <laughs> Oğlum ben bu gözlükten önümü göremiyorum ya. Alkolden olmasın. <laughs> Lan çekiyor kanka ben anladım ki Ben burada şaka yaptım beyler. Bak ünlü olsam şu an makara arasında gitmiştim. Belki Enes Batur da öyle gitti makara yapıyordu. Belki de dans ediyordum. Müziği duymayanlar dans eden deli der. Bugün yapılacak çok şey var. Ne iş yapıyorsunuz? Ya kardeşim magazin ne iş yapıyorsunuz bu? Ben niye çekiyorsun sen o zaman? Verilmesi <laughs> gereken <laughs> <yagülmesi gülüyor> hay tepki hayır. bu ama bu tepki verince sinirleniyor. Azam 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 azarlamıyor ya. mu oğlum? Salaksın. Çok <laughs> soldan taciz, çok belli bariz. <laughs> ben sizle burada bir röportaj yapmaya tamam. çalışıyorum. Bugün O gün niye gittiniz Ne yapıyordunuz orada? Gölgemi kesiyordum. Yanınızdaki kimdi beyefendi? Mesela bak anam olabilirdi, bacım olabilirdi. Bunu soğamam. O elinizdeki de Mertcan Bey. Hava soğuk, ağzımdan duman çıkıyor olabilir. Kemerinizi niye takmadınız peki? Trafiğe çıkacaksınız. Gidiyor muyum? Gitmek zorunda değilsiniz. Takmanız Takman lazım bence. zorunda. Arabaya ya Son röportajı e, Öpüyorum sizi. Arabanın Kendimi bir tuhaf hissettim. Hiç böyle çıplak şekilde videolara çıkmamıştım. Tamamen rutin bir günümü yaşadı. Umarım siz de benimle eğlenirsiniz. Şimdi pet shop'a gidiyoruz. Mama alacağız sokaktaki canlarımıza. Ben normalde böyle bir insanım. çevrem bilir. Ama gün içinde benim de sinirli olduğum anlar oluyor tabii ki. Eşref saatimin tuttu anlar oluyor. Hamza ve Tufan bu anlarımı yakalamaya çalışacak zaten. Hakkımda yapılan haberleri ara ara videoda göreceksiniz ama siz yine de itibar etmeyin. Telefonla arar biri. Ben Mertcan bağır da inanma. Para yollama. Üf, trafikte kaldım ya. Keşke kitap alsaydım yani. Ha şimdi siz şey şaşıracaksınız arkadaşlar. Ben normal hayatımda trafikte kaldığımda falan kitap okurum. Ay, Bu şekil bir hayat yaşıyorum aslında. Mütevazi geç dayım. Bakın gördüğünüz gibi yolda da veriyorum. Başka vatandaşlıkta olması sorun değil benim. Bazıları sorun Anlaman ediyor. Ama Suriyeli damgası vurdun <laughs> ya. Kimisi çok takıyor böyle şeyler. Ölkçü değilim. Ölkçülük yapmayı. Hatta şimdi ben Hamzalara konumu atıyorum. Onlar gelsinler. Aksa magazine bile konumlu kendim veriyorum. Beş geldik. Mamalarımızı alalım. Canlılarımıza koşalım. Canlar. <laughs> Şu an görünürde yoklar. Eğer eğer beni çekebiliyorlarsa helal olsun. Farkında olmamak çok kötü. Farkında Aslında bu taciz. Farkında olmadan çekilmek çok kötü bir iş. Doruklarına kadar yaşayacağım. Her zamanki gibi hayvanları beslemeye geldik. Hayır yardım videosu ha. Hayvanları çekelim. Abi niye şaşırıyorsun? Hep yaptığımız. Abi şöyle. ilk defa. Sokaktaki hayvanlarımız için en kaliteli <laughs> mama nedir? Bak bu güzel şunlar. Bir kedilerimiz bir de köpeklerimiz için aldık. Hediye mi verdin abi? Bir de böyle bir şey aldık. İyilik kazanacak. Ne kadar abim günahımız kolay gelsin. Bak hala yoklar oğlum. Çekmiyor mu acaba bunlar ben Boşu boşuna mı geziyor? <laughs> Kaliteli mi ama ya? Ben bile yakın bunu. <laughs> bir tane alsan bir, bir tane İsteyecek de vermeyeceğim. Kanka cips gibi mi gibi. Bir tane alsan. Kedi yok mu ya? Besleyeceğiz. Sonra aç kaldık diyor. Abiler bir saniye ya. Ne, <gülüyor> <anlamadım>. <gülüyor> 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 ne yapıyorsun ama? Salak mısın? Kedi yok, köpek de mi yok? Bak odama gidelim, yolda buluruz. Bir yaşayan form olsa yeter şunları ver. Benim hayatımın keyfi de bu. Onu yapmadan keyif yok. Ben etrafımı kesmekten odaklanamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Kız mı kesiyorsun? <laughs> ne alakası oğlum sen ne video çekiyorsun? Farkındasın değil mi? Etrafını niye kesiyorsun? Hamzalar nerede diye kesiyorum. Niye karı kız kesiyorsun? Dayıma bak bak. Halk tarafından seviliyorum mesela. Magazin bunu çekmez. <laughs> Anladım ki. Eray tadı nasıl onların? Ya menü... Bicen arabaya. Önümü görmüyorum önümü görmüyorum kardeşim. Ya çıkar o zaman şunu. Özür dilerim tamam aç gözünü. Aç aç. Sahil keyiflerim meşhurdur arkadaşlar. Ekip de zaten. Ekip benim kaliteli. Ekip de bunu bilir. Sahile bir inelim. Bakalım sahilde bizi neler bekliyor. Orklar ekibi bekliyor. Ne bekleyecek? Furkan. Efendim. Buradayken bir konuşalım. Videoda olacak bir şey değil ama dediğim gibi dürüst olmak zorundayım. Rutin günümü. Hiçbir yerin <laughs> <hem> kesilmesini istemiyorum. <laughs> Bazı hareketlerinden rahatsız olmaya başladı. Ekibi de bu şekilde lanse edemez. Yapılacak işler değil. 32 yaşında adamsın. Haddini yerini bir. Ne yapmışım ki ben? Şunlara bir son ver. <gülüyor> <gülüyor> o ben miyim ama? <laughs> salak salak şeyler yapıştırıyorsun bunu üzerimden çıkmıyor. Tamam hadi onu okeyim o sen değilsin. Bu kim o? Kanka gerçekten şu çok iğrenç. <gülüyor> <gülüyor> Ekiple aramıza bazen böyle şaka açma oluyor. Şaşıranlar olmuştum şimdi biz ne izliyoruz. <laughs> ben ne çekiyorum o? <laughs> Hazır biz bizeyken ben bir listemi göstermek istiyorum izleyicilerimize. Özel bir liste. Metos bonum... Bak. Bak. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Abi oradaki 3 takımın ikisini kaybettiler ya bu de. Tamam. Bak arkadaşlar buraları klip alın not alın tamam mı bak. Bu daha bir şey değil oğlum. Ben sağda vereceğim cevabımı sakin. Sakin. Biz gerektiği yerde cevabımızı Biz vereceğiz. gerektiği yerde vereceğiz cevabımızı aynen. Tam tamam. liste. Sıraya dizdim buraya. yakında da çalıma dizeceğim. <laughs> Bu trafik ne ya? Kim o ya? Oo, ne kral. Nasılsın kral? İyiyim. Seni gördüm gülüm çok iyi bir insan sen, sen de. de. Tamam, tamam. NPC mi ama NPC kalın. Abi NPC gibi yürüyor. Oha kolları dümdüz yürüyor. Robo. Aha. Sofya lan? mı lan? Sahile geldik şimdi burada sefamızı <laughs> çekeceğiz. Hamzalar da buranın konumunu belirtti. <laughs> Bakalım çekebilecekler mi? Baksana yine huzurda oldum. Kim çekiyorsa çeksin al. <laughs> Bu arada bir misafirimiz var. Yok <laughs> mu? <Yapma. gülüyor> <laughs> Sadomazo bizimle olacak. <laughs> beraber takılmaya devam edeceğiz. Sen olayı bilmiyorsun. <laughs> Şu an bizim fotoğrafımız çekiliyor ama kim nereden çekiyor bilmiyorum. Paparazzin peşinizde. Çok geriliyorum ya. Ya şu videoyu koymayın yazık amına koyayım. Abi. En gerici video. Her an gelip parmak koyacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Allah ünlülerimize zeval vermesin arkadaşlar. Gerçekten o psikolojiyi umarım siz de anlayabiliyorsunuz. Çok sıkıntı durumlar. Hani paga var deyip geçmeyin. Paga var da ne oluyor? Efes bir sensin. açık olsunlar. Paga bende ise sıkıntı yok. Rahatta kalın. Kedilerimiz, köpeklerimiz huzurlu. Nasıl geldi onlar pis pis dedik. Harbiye konuşuyor gibi toplandı hepsi. Gel. gel oğlum. Gel al bunu gel. Tokadım <laughs> olacağım bak lan kök hayvan ama ben gene de onları seviyorum gel. Hop. Gır ne? Hop. Gel. Sen niye taş atar gibi atıyorsun uzatsana insan gibi. Vuruyor. <laughs> Kediyi nasıl beslediğimizin bir önemi var mı? Yesin evet, işte. Okay. Lan. <laughs> oğlum. Burada görmüyor musun? Bakan gözlemiş. Kediden niye korkuyor? Tırnak tamam, koyuyor anlamıyor musun ya sen? Ya bir şey olmaz. Ben seni aldım. Ulan <laughs> lan. Ne yaptı? Durdu mu lan çekmemiş ol. Osu... Dur bakayım. Ulan ne yaptı? Delirdi de amara doğru... <laughs> <Kediyi doğru>, koyduğum. <laughs> oğlum doğa bunu çekmemiş olsun. Oo. <laughs> bak kan kedilerim... Oğlum bir şey yok değil mi? Böyle mi bu? Allah abi. Yok yok gözükmüyor. Kanka sen kitle niye korktun? Ha? Sen kedi havaya mı attın Zaten onu ya yaptı diye hava attı ya. Bu adam keyiften atmadı. <laughs> bu adamın kedisi var arkadaşlar. Seni medyaya öyle bir tanıtacaklar ki eğer çektilerse. <laughs> siyah kedi. Anladın. Dikil mi tuttu siyah kedi? Hayır hayır siyah kedi, kedi. Siyah kedi görünce tükürgün derler. Bak atalım bir ilaç tabii. Ama ben gene ökçülük yapmıyorum. Hepimiz aynıyız. yiğit. tüm kedi nüfusu şurada şu an. Oturma gözüne de koyabilirim. Bana çok kötü oluyor. Acı o bu arada. Baksana, Baksana ya. Tanı içindeydi. Bu neymiş Süleyman Seba geldi. Bir martı zeminde. Bunlar haberi nereden alıyordu geliyor. Hala gelenler var. Gel gel bu be gel herkes toplansın. Bu resmi açık. Gel. <laughs> bir tane VG'sine dönmedin mi? Bizi sallasana sal ya, ya. Şurada, şurada sallasana sal ya. ya. Hadi Hadi anlaşıp yapmadılar s***im. <laughs> <şarkı. gülüyor> Arkada fısır fısır <laughs> koş. O ekip tam çılgın ya. Salak yavaş a***. Niye zıpladın? Düştüm abi. <laughs> Siktirsin lan. Öyle estetik bir düşüş mü var? Estetik sörcü. Gel lan sen de sen de Furkan sallasın. <laughs> Balonun var mı abi? Var. Kaç para? 1 lira. Bulamayacağım yok ki. Dur abi. Ooo yakışmadı. <laughs> Marmar denize alıyorum. Agandanın kör körkücü... kuşu. Bak. Bitiriyiz. Uyuk abi. 20'de 16 abi. 20'de 16 olmuş. <laughs> Namık kim vurabilir mi abi? Bak <laughs> yan vuracağım. E, Görüyor musun? <gülüyor> <gülüyor> Yapma. Kanka, kanka şakası şey olmaz gerizek. Silahı tutuşa bak. Bir de ben tüfek deneyeyim ya. <gülüyor> <gülüyor> Bununla bir tane kaçırma. En sağdaki mor. Gelip vurdu, geçiyor. Vurdu vurdu. Oy. Oy. Ben de vurayım la bardağı. Ben de diyorum niye gitmiyorsun? Biz bu arada çok fazla çay içmeye başladık. Evet. Normalde içmiyoruz. Hayatımıza miyiz? çay girmeye başladık. Et tepesinden. Kardeşim. Nereden kaçmış abi? benzetiyor ya bu. Kanka onu niye kovalıyor? Afgan gemisi mi sakın? Bak <laughs> orada çekiyor. Neyi çekiyorsun kardeşim? Burada meydanda yattık. Neyi çekiyorsun oğlum? Telefonla konuşuyorum ben. Sil onu onları. <laughs> Neyi <gülüyor> Bazen kaçmak gerek. gerekiyor değil mi? Yalnız kalmak Ay Çok, çok komik şu an. Adama parayı ödemedik lan harbiden. Adam niye abi bizden paga da istemedi? Şu an hiç dolandırdığımdan keyif almadım. Bir arkamızdan koşsaydı. Abim sen pagayı istemedin. Ya da sormadın abi ne diyeyim? <laughs> ne kadar borcumuz? 480 lira. 500 lira verdim tamam. Ne oldu amına koyayım? İkram dedi abi. Ama sana zindo. Bak canlı canlı Eray gibi izliyor abi şu an. <laughs> zingo zingo zingo. O ne dedi lan bana orada bir şey mi dedi o? Zingo zingo. zingo? Bütün sahile videomu dinletti ki Ya bu disteydir oğlum ne güzel işte adam arkadaşımı gülüp eğleniyorum videosunu izliyorum işte baba. Kaçtan kaçtı. O ne lan? Line var lan. O ne? Bin bakayım ben bineyim az. Adam. adam. <gülüyor> <gülüyor> Sen kaç kilosun? 85. Oğlum ben 100 kilo ben taşımaz. Ben nasıl bineceğini biliyorum. Tamam. <laughs> Oğlum çok iyi bindi lan. Allah bela. <laughs> <laughs> ne yapacağım? Kanka ayağımı vurdum ya. Bak bak. Olgos. Bekir. oğlum ayağımı mı peşe <laughs> <çalışıyorum. gülüyor> Yardım etmeye çalıştım. Öyle yardım mı var? Papa mıyım ben? Yaga Ahan o Oy, topu oha. ne adamı? Sen. Oy. Meşhur Furkan. Oo oh, süper. Biz niye video top oynamaya başladık? <laughs> Bir Brezilya'da bu kadar top oynamıyor. Sonra önüne gelen takım kuruyor. Yok kangalıdır, içidir, köpek. <laughs> oğlum bak. Ya. Beyler. Bak. Bak bu çok havlamaya başlamış e, bak. Abi rica ediyorum salı günü <laughs> bir idman ayarlayabilir miyiz ya? Ya baba ben anlamıyorum ki yani bize köpek itmit diyor amına koyayım. Almış orada Photoshop'tan mamayı kendi yiyordu videonun başında. Ben <laughs> anlamıyorum. Ya baba erayım. Allah Allah. Bu maçları videoda kamera karşısında kazanılmıyor. Çıkıp sahaya ter dökeceksin. Ya neyse konuşmuş. Biz cevabı işte ya. sahada bir, vereceğiz. Biraz biraz daha konuşsun ya hoşlar. Rahat ol. Yaptıracağız Normal yapacağız. bir günüm bu şekilde geçiyor. Şimdi akşam yemeği falan ya. Zaten ben hep söylüyorum. Gündüzlerim bok gibi. Gecelerimse çok iyi. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Biraz doğru da orada gezelim. Ben bu video aşırı rahatsızım. Öncelikle bunu belirtiyorum. Niye belirtmedin demesinler. Niye? Ya rahat hareket edemiyorum. İzleniyormuşum gibi hissediyorum. <laughs> Siz papagaz değil misiniz? Sizin gizli olmanız <laughs> lazım. ben çarşıya gidiyorum. Bilgiyi de verdim. Gidin ne yapıyorsanız yapın. Biz arabayla gideceğiz. Onlar tabana kuvvet. <laughs> Bu arada hakkında çıkan haberleri de sizlerle beraber ben videoda göreceğim. Şu an kim bilir ne yazıldı ne çizildi. Çok şey yazılıyor çiziliyor. Yeni açılmış fark etmediniz. <laughs> Bu çarşı? Aynen. Allah çarşını pazarız etsin. O ne demek lan? <laughs> i̇yi mi kötü mü anlamıyorsun değil mi? <laughs> kötü anlamda da olabilir iyi de olabilir. Akşam yemeğine güzel bir yere götüreyim mi size? Evet. Evet. Hop geldi. <laughs> Sahiler geldiğimde muhakkak Google Gaga'ya Balık seviyorsunuz mu? Evet. Kanka adam dört Charger'la balık yemeye gelmiş. Oğlum biz bunları çarşıya yolladık. <laughs> balık yemeye geldi. Hamza hemen bir konum atayım. Annem var mı? Beyler <laughs> <laughs> Fatih <o> yok. <laughs> Yerler. Bak çıkarım lan. Bak. Seni içeri alırım. Alırım. Yapayım mı? Yap yap yap. Seni içeri alırım. Vallahi. Kanka bir sussana. Bir daha yapsana. Allah aşkına seni oradan alır. Komedi ya. Köpek babası nerede? Hiç sürgüsü toplanmış. <gülüyor> <gülüyor> İnsan aşağı. Elini bir çeksene. Orası. <laughs> Harbi <laughs> çok sinirlendim <sürekli. gülüyor> ha. Dururum seni. Kardeşim bozuk ya. Yapmayın lan beyler. <laughs> Hadi çık. Ya çıkmıyorum oğlum. Gelce indim. O, o Sen iyi Senin gel. dişlerini kırmaz. Gel. gel. gel Yardım edin. Yok lan çocuk fotoğraf çekilecekmiş gel. İyi abi sen nasılsın? Ben de aynı derim. Oğlum adam fotoğraf çekecek. Atsana canım. Kardeşim gel Agabaya bir çabuk gel. Ne oldu? Tek başına tamam. yetiyordun tamam, bizi. Tamam. tamam, özür dilerim. <laughs> Kanka böyle papazın anlasın. Ondan... 55 saattir evin arabasındasın. Çekeceksin işim bu. Tanga <laughs> reynmen niye niye papagazi? Bak lazer tutuyoruz bu Selamun <laughs> aleyküm abi. Deniz manzarı diyorsun. kalın gelmesin abim ya. Ya baba niye kalın gelsin? Tam paparazzilik mekan. Burada da yakalanmazsam daha dünya Öyle yüzünde ya. yakalanmam. Bakı var mı ya? Ne? <laughs> Balığın yanında kakı yoksa bırak yüzmeye <laughs> devam etsin ama. <laughs> Kardeşim neyi düşünüyorsunuz bu kadar? Hocam biz karar Hocam, verdik. Biz Ekmek arası yiyecek. Sen neye karar vermişsin? Palamut ızgara yiyeceğiz. Sen, sen neye yiyeceksin? Siz ne? palamut ızgara eyle, hamsi yiyor herkes. Aynen. Konu kapat. Şu an hamsi dönemi. önemli. Piş pis. Palamut diyelim bak dinle mi? Palamut şu an kötü bak. Sok adam da değil. Abi palamut mu hamsi mi? Palamut. palamut. Kalamar var mı abi? Ne kalamarı ya? Nasıl canın kalamar çekebilir kanka ya? Tek yediğim balık kalamar çünkü kardeşim. Allah çarpsın. Kalamar balık bile değil. Siz video ayağını. Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. <laughs> sesimi oldu? Sesimin oldu? Eee sesimi balık ürünlerini sevmeyen bir ben olamam ben. değil ben, mi? Var mı aranızda da? Ben, ben biliyorsun ben. yiyemiyorum. Evet. Abi Oğlum, böyle bayılma. bir abi, tek alabalıkla hamsi Kendimi yemiyor, bir anlık başka bir yedim. yalnız hissettim amına koyayım lan. Niye bilmiyorum ama. Yok ya. Bir benim yani bir hani böyle millet balık rakı falan yapıyor böyle bayılıyorlar. Bir hani beni bir şey yapamadı ama tabii ki de yeğene saygım var bu arada. Yanlış anlaşılmasın hocam. Vallahi onu bir sormak istedim. Teşekkürler devam. Beni <ımaz y> s**tıyorsunuz. Benim ne çektiğimizi anlayamamamdan faydalanıp kendinizi deniz kenarında yemek yedirtiyorsunuz. Sen <laughs> dedim balık yiyeceğiz sizi bir yere yedirdim Balığı ben diye. dedim ki ekmek kargası Ramiz dayı gibi yiyecektik. Kalamar ye bakayım nasıl. Çanışa mı şarkısıydı ya? Kalamar. <laughs> Yesene sen madem İçer, çok güzel bir şey kardeşim. bu. Tamam Tam ver ben çekimini yapayım. <laughs> Meşhur Fatih. Valla çalışır bu çocuk. Olay bu. Bunu sosuna batırıp yiyeceksin. Bu bana olacak ama. <laughs> ne ni Ibrahim Cihaver gibi konuşuyorsun. Sonuç giderek. Kalamar. <laughs> kalamar şu ufak parçayı sen. Oğlum soğan halkası değil bu amına Adam soğan halkası yazıyor ya. Kalamar işte o değil mi? Kalamar ne bu? Kalamar ne yani bu? Kalamar işte. Soğan halkası mı bu? Evet. Ya ha hayır, kalamar, kalamar oğlum, kalamar. O kalamar ne oluyordu kalamar. ya? Deniz, deniz ürün değil mi ya işte? Deniz ürünü değil miydi oğlum o işte. bu? İşte. Tamam. tamam deniz ürünü yağda kızartınca böyle oluyor. E, soğan halkası değil ama bu. Tamam kalamar zaten ama neyi konuşuruz? Sana soğan halkası diye kim diyor abi? Tamam chat'ten biri soğan halkası yazdı. Ben de soğan halkası değil dedim. Chat'te soğan yazdı. Oğlum biz niye anlaşamadık ya? <laughs> Siz ne diyorsunuz açı? Siz niye kızdınız bir? Bana bir söyleyin mi? Chat ne şey yapıyor? Ben chat'teki adamın ne soğan halkası yazdığına laf attım. Siz ne laf atıyorsunuz? Balık o. Lan ben balık <laughs> değilim mi dedim? Oylama mı? Ne kadar demokrasi bir kanal ya. Ne kadar demokrasi bir kanal ya. Açmıyorum oylama oylama yeter ya. Kalamar denizlik şeymiş işte anladın mı? Adam soğan arkası yazdığı için ben adama kızdım yani. Ben de biliyorum. Bırak oyum köpeğe sıkmışlar. caniyim lan bunlar. Hatırma lan hatırma. Kötü bir şey değil mi oğlum? Yenecek bir şey değil bu ya. Ya oğlum yenecek bir şey. Benim tek balık bu. Tek balık. Bugün hiç kamera yokmuş gibi davrandı. Her gün yaptığım şeyleri yaptı. Balığı biz mi tutacağız acaba? <laughs> bir gelmedi. Hangi <laughs> şarkısını hatırlıyor musun? Kalama. Ben Kürt <laughs> Susamam değil miydi oğlum? Susamam. <laughs> Sevin oldu ya. Şal yok mu? Kanka ne yapıyorsun? Yiyemiyorum sıcak oğlum. Ezan dokunu iftar videosuna döneceğim. <laughs> Allah çarpsın iğrendi ama bana işten <laughs> kaçtı. Beğendin mi Bekir? Be Balık nerede? <laughs> abi bu çok güzel. Nah, bir taneye. Vallahi Oğlum, çok Oğlum güzel. Oğlum ne ara bitirdin sen bu? Alanı? Bir taneye bak bu çok güzel. Akıyor görecek. Al <laughs> abi. Arkadaşlar biz bir yemeğimizi yiyelim. Kesene bereket abi. Kesene Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün ünlüleri anlamaya çalıştık. Elimizden geldiğince basına, magazine yakalanmadan mütevazi bir hayat sürmeye çalıştım. Bu kadar oldu. Umarım hakkımda kötü haberler çıkmamıştır Bundan sonra çık Hayatımın da. en gergin videolarından biriydi ama eğlendim aynı zamanda. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla böyle video için de kanala abone olabilirsiniz. Bir şey denemek istedim. En eğilime yüzüme mi bulaştı? Bulaşmadım bilmiyorum. Ben de sizle beraber Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos. Görüşürüz aslan. Sabahtan beri verdin elime Onu da geziyorum. Kardeşim saklamaya çalışıyoruz. Eve götüreceksin. Sen çok beklerim yiyor bu. Gel buraya. Gel. Korkutma ya. Adam mı çağırıyor bunlar? Kediler niye geldi? Ben bağırma. Sabahtan beri bir hayvan besliyim diyorum hayvanlar kaçıyor. Bak. iyilik yapamıyor. Gel ya, bunlar mı sırdı sen? Göster bana hangisi. <laughs> Yok oğlum burada değil benim yani sırdı. Bence arkadaşların Bak, çağırıyor seni. Şey <laughs> ne bu golf team kurdu mu bu kar korkuyor mu? Son gezersiniz açım açım Bak, orada burada. Oraya koyuyorum. <laughs> İyi an yesin. Bak. Kediye tükürdün. Hayır. Tamam bu haberi de. Çık. Oğlum bunun ayıptır ya. Ben yapıyorum? hayır. Bu haberi de. Allah Allah. Ayıp. Hocam, mal. Ee...